Hoş geldin.
Hoş buldum. Babamla görüşmeden geldim.
Kötü mü geçti? Keyifsiz gibisin.
Yo, çok güzel geçti. Ama nasıl geçtiğinin bir önemi yok ya. Ben izin almaya gitmedim. Olacakları söylemeye gittim ona.
Kabul etti mi?
Önemi yok ki bunun. Olacakları söylemeye gittim diyorum ya. Söyleyeyim mi bir sonra olacakları sana? Bir an önce boşanma işlemlerini başlatacağız.
Tabii şeyin önemi yok değil mi artık? Bir önemi kalmadı yani. Benim durumumun. Senin için kendimi tehlikeye atmam falan. Bunlar hep unuttuğumuz şeyler artık değil mi?
Aa, çok garip ya. Yaşadık mı biz bu anı daha önce? Dejavu oldum. Söyleyeyim mi bir daha? Başımıza gelenler sen ağzını tutamadın diye oldu.
Ay ne fark eder be Atilla? Ben sonuçta istemediğim bir şeye senin için evet dedim mi? Dedim.
Ha, bak senin istemediğin bir şey değil mi bu da? Senin de boşanmak istiyor olman lazım yani şu an benim gibi.
Evet normalde istemem lazım ama benim arkadaşlarım var, benim ailem var. Ne diyeceğim ben onlara? Annem mesela daha yeni geldi, yeni gitti kadın. Kahrolacak kadın.
Oh.
Ne?
Ha, ne söyleyeceksin biliyor musun? Sen evlendiğini daha sonradan söylemedin mi zaten? Tam bunu da sonradan söyleyeceksin. Bak ben seni mağdur etmek istemiyorum. Ne yapalım biliyor musun? Sözleşme yapalım. Sen ne istiyorsan yaz. Bak ne istiyorsan vereceğim sana. Olur mu?
Kız sen... Sen, sen kim oluyorsun ya? Sen bana para mı teklif ediyorsun? Para mı teklif ettin şimdi?
Ne istiyorsan diyorum ya. Ne istiyorsan, istemiyorsan yazma. Paraysa senin için para yaz.
Ya Atilla ne diyorsun sen ya? Sen bana para teklif ettiğinde ben öyle mi kabul ettim? Ben para için mi evlendim? Ne diyorsun? Ayıp ediyorsun ama artık ya.
Lale'cim bak tamam. Ee, ben her şeyin farkındayım. Sadece kendi üzerime düşen sorumluluğu yerine getirmeye çalışıyorum.
Yapma. Böyle yapacaksan, bu şekilde yapacaksan yapma. Kırıcı oluyorsun.
Tamam, özür dilerim kırıcı olduğum için. Ben de kırılıyorum bazen ama neyse. Ama bak bunları yaşamak zorunda değildik. Ve biz sonuna geldik şu an bunun. Sen de mutlu olabilir misin benim gibi? Bitiyor. Ha?
Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Oh.
Tamam. Bu kadar dil dökmene gerek yok. Madem istemiyorsun, bitecek bu iş. Yapacak bir şey yok.
Sadece bir süre anneme yalan söylemem gerekiyor.
Ah sana yazık ya. Sen. Ne kadar zor bir şey senin için yalan söylemek. Neyse. Lale gerçekten bak. Teşekkür ederim sana. Anlayışın için. Tamam.